Arkadaşlar ben Raki, bugün size elimdeki tüm hizmetlerden bahsedeceğim. Şu gördüğünüz panel 2015 datası. Bunu benden gelip bedava alabilirsiniz. Ek olarak şu korku herkeste var. Bunlarda zaten garanti virüs oluyor milletin dağıttıklarında. Hani ben ne kadar desem ki bende yok, illaki içinizde şüphe olur. Programları virüslü de olsa korumalı şekilde çalıştırmayı göstereceğim size. Hani aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Güvenli şekilde kullanabilirsiniz. Bu 2015 datasıdır. Bedavadır, ulaşabilirsiniz. Buraya geldik. Burada benim aylık sattığım panelim var. Burada yine ad, soyad, TC, ikametgah her şey güncel. 2022-2023 arası datalar değişiyor. Bazı datalar 2022, bazı datalar 2023. Bunda en güzel özelliklerden birisi vesika ve öğrenci no gözüküyor. Buradan kişinin e-okuluna çok rahatlıkla erişebilirsiniz arkadaşlar. Buraya geçiyorum. Özelliklerin çoğu çalışmakta aylık panelde. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Lokal panelim var. Scriptleriyle her şeyle direkt size atılacak. Bunu aldıktan sonra burada çalışmayan bazı özellikler var. Bilgisi için bana yazabilirsiniz. Hani diyorsanız ben piyasaya atılacağım. Bu paneli alın. Özellikleri de bulun, satın alın birinden. Ben buraya eklerim, size teslim ederim. Hani paneli hiç sıkıntı değil. Sınırsız olarak satılmakta panel. Piyasaya atlayacaklar için çok mükemmel bence. Hani almanızı öneririm. Fiyatı birazcık hani tabii ki önceki panellere göre pahalı. Bilen adam zaten bunu gelir konuşur benimle. Üye sistemi çok güzel bir şekilde çalışıyor. Whitelist'li ban yönetimi, kimlik oluşturucusu falan. Hani güzel yönleri var bu panelinde. Bunun için de yine DM gelin. Şimdi buraya geldik. 2022'nin datalarını barındıran GSM'li panelimize. Zaten en çok tercih edilen panel bizde bu oluyor genelde. Burada TC, ad soyad, işte doğum tarihi, nüfus ili ilçe, anne adı, anne TC, baba adı, baba TC. Bir de TC'den GSM var zaten. Bununla beraber SMS Bomber alırsanız çok uygun fiyata bırakıyorum arkadaşlar. Bu paket hani çok tercih ediliyor. Ondan sonra buraya geldim, Instagram takipçi. Ya bot hesaplar atıyorum çünkü çok ucuza veriyorum zaten. Haberiniz olsun. Takip sayısı sonradan düşebilir. Düşerse telafisini de ederim. Buraya geldik, ne var? SMS Bomber var arkadaşlar. SMS Bomber'ın yanında hani Call Bomber da var. Ama Call Bomber'ın çalışma sistemi birazcık farklı hani SMS Bomber'a göre, haberiniz olsun. Dediğim gibi fiyatlar uygun. Virüs konusunda asla sıkıntınız, sorununuz olmasın. Güvenli şekilde çalıştırmayı zaten göstereceğim hani isteyenler için. Bu hizmetlere ek olarak numara kiralama hizmeti var. İşte WhatsApp içindir, bir şey içindir. Onun için de yine DM'den ulaşabilirsiniz. Discord etiketim Raki5190. İsteyenler ulaşabilir arkadaşlar. Dolandırıcılara, pezevenklere gitmeyin. Paranızı kaptırmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haydi görüşürüz.